Sahura kalkıp niyet etmezsen oruç kabul olur mu?
Sahura kalkmak şart yok. Niyet sahura kalkmadan da yatmadan da yapılır.
Sahura kalkmak bir tür niyet değil midir zaten?
Sahura kalkmak zaten fiili niyettir. İlla dilden niyete lüzum yok. Ama sahura kalkmadıysa da gece yatarken niyetlense o niyet olur. Ama her oruç bir değil. Orada tasnif var. Yani geceden niyet hangi oruçlarda şart? Adakta. Yani bir gün oruç tutacağım şu işim olursa. Adakta şart. Kefaretlerde şart. Yemin kefareti tutan veya 61 onlarda şart. Yani kaza orucunda. Ramazan'dan kazan var. Bunlarda geceden niyet şart. Geri kalan nafilelerde falan kaba kuşluğa kadar. Yani diyelim ki öğlen ezanına yarım saat kalana kadar niyet edebilir. Çünkü günün ekserisini oruçlu geçirsin diye. Aksi takdirde niyetsiz olan bir şey normal yemek bulamadın aç duruyorsun gibi olur. Niyetsiz hiçbir şey ibadet olmaz. Namazda istediğin hareketi yap, niyetsiz namaz olmaz. Hani aynı kılsan da niyet şart. Hal böyle olunca kaba kuşluğa kadar onlarda da müsaade var nafilelerde. O zamana kadar mesela misafir gelse falan da açıyorsun yani. Eve misafir geldi sabahın 9'unda kahvaltıdasın. Adama buyur etin, adam sen de ye falan ısrar ediyor. O da sevaptır. Açarsın ondan beraber nafile olursa. Sonra o vacip oluyor ama açtığın için. Güne gün sonra tutacaksın.
Kazası.
Kazası gerekiyor. Yoksa normalde kaza gerekmez ama niyet ettiğin için vacip etti kendine meselesi var. Ama orada misafiri sevindirmekten dolayı çok daha fazla sevap var. Yani açmak. Ama bu kaba kuşluğa kadarla mukayyettir. Sen saatin şu andaki hesapla konuşuyorum 12'lerde falan açamazsın. Nafile oruca niyet ettinse. Yani onun için sahura kalkmak yani diyemeyelim ona da geceden niyet diyelim ona yani. Sahur yanlış anlaşılıyor.
Evet.
Geceden niyet efendim nafile oruçlarda şu anda tutulan yani Muharrem şu bu. Pazartesi, perşembe oruçlarında şart değil.
Pazartesi, perşembe oruçları. Evet. Sahura kalkmak da illa lafzen, lisanen söylemeyi gerek.
Nafilelerde şart. Söylemek manasında değil, eylem olarak fiili tatbikte niyettir zaten.
Evet.